Kayseri Melikgazi'de kaydedilen bu görüntüdeki saldırganın bir an önce yakalanıp hakim karşısına çıkarılması lazım. Aracıyla trafikte yol kesiyor o şehir eşkıyası. Durdurduğu aracın direksiyonunda bir kadının olmasının verdiği korkak cesaretiyle açıveriyor kapıyı. Yanında çocuğu da var sürücü kadının. Korkak cesurun cüretine cüret katıyor bu durum. Başlıyor yumruklamaya, tekmelemeye. İşte ibretlik görüntüler.
Otomobilin kapısını açtı, bir şeyler söyledi, sonra da tekme attı. Bir kadın çocuklarının yanında darp edildi. Görüntü Kayseri Melikgazi'de kaydedildi. Bir sürücü trafikte tartıştı, kadın sürücünün önünü kesti. Araçta kadınla birlikte çocukları da vardı. Bu durum öfkeli saldırganı engellemedi. Aracın kapısını açan saldırgan birkaç cümle kurduktan sonra saldırıya geçti. Şehir eşkıyası tekme savurdu, araçtaki kadın çaresizdi. Çocukları ise çok korktu.
Kadın mı arabadaki anlamadım. Çok fena vurdu.
Cep telefonu kamerasıyla kaydedilip paylaşılan görüntü sosyal medyada da büyük tepki çekti. Polis saldırganın peşine düştü.